Bazı hikayeler vardır yıldızlara yazılır, bazıları ise sessiz sedasız toprağa gömülür, unutulur gider. Bugün gelin Sunay Akın'ın kelimelerinin izinden gidelim ve bir milletin gökyüzüyle kurduğu o inanılmaz hayalin, o saklı kalmış öyküsünün tozunu birlikte kaldıralım.
Hadi o zaman hemen başlayalım. Hikayemiz bir yanda ulusal bir kahraman, diğer yandaysa tüm dünyanın tanıdığı bir ikonun yollarının kesiştiği o acayip anla başlıyor. Ama bu kesişme trajik bir şekilde gözden kaçırılmış bir an.
Bakın, takvimler 1969'u gösteriyor. Aynı gün kader ikisi de evlat acısıyla yanmış iki pilot babanın yolunu öyle bir ayırıyor ki akıl alır gibi değil.
Düşünsenize, 16 Temmuz 1969. Bir yanda Amerika'da milyonlar kahramanları Neil Armstrong'u göklere, Ay'a uğurluyor, aynı gün, aynı saatlerde burada Türkiye'de havacılığımızın dev ismi Vecihi Hürkuş, Ankara'da toprağa veriliyor. Ve cenazesinde inanın bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az insan var.
Peki kimdi bu Vecihi Hürkuş? Yani mirası neydi de bu kadar yalnız uğurlandı? Bakın liste. 1917'de ilk hava zaferimiz, 1924'te ilk Türk uçağı, sivil uçak, deniz uçağı, ilk kadın pilotumuzun hocası, ilk özel havayolu şirketi. Adam tek başına bir endüstri kurmuş adeta. İşte bu yüzden bu kadar büyük bir devin son yolculuğunun bu kadar sessiz olması insanın içine dokunuyor.
Zaten sadece başarılarla dolu bir hayatta değil onunkisi. Mesela kızı gibi sevdiği, büyüttüğü yeğeni Eribe tam da onun yönettiği bir bayram kutlamasında bir paraşüt kazasında hayatını kaybediyor. Yani zaferlerin yanında çok derin trajediler de var.
Peki bu gökyüzü sevdası, bu uzay rüyası sadece Vecihi Hürkuş gibi öncülere mi aitti? Asla. Gelin şimdi Anadolu'ya inelim, bakalım sıradan insanın kalbinde bu rüya nasıl atıyormuş.
İşte bu fotoğraf her şeyi anlatıyor. 1960'lar, Anadolu'nun tozlu yolları ve bir otobüsün arkasında o meşhur yazı: "Tek rakibim NASA." Yani süper güçler Ay için milyarlar harcarken bizim insanımız bu yarışı kendi mizahıyla, kendi mütevazı ama bir o kadar da iddialı hayaliyle yaşıyordu.
Ya da Bartın'a gidelim. Aziz Ağıratan adında bir demirci ustası. Adam balkonunun demirlerini, hani o çiçek saksıları koyduğumuz demirleri kendi elleriyle yaptığı, üzerine de ay yıldızı kondurduğu roketlerle süslüyor. Düşünsenize, uzay hayali küçük bir kasabadaki bir evin demirine işleniyor. Çekiçle dövülüyor adeta. Bundan daha samimi olabilir mi?
Peki devlet ne diyordu bu işe? Yuri Gagarin 1961'de uzaya çıktığında dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in tepkisi ilginç. "Böyle büyük başarılar küçük milletler için korku verici bir şey değildir" diyor. Yani bir yandan bir hayranlık var ama sanki bu işler bizi aşar gibi bir mesafe de var. Ama işte bu hayranlık sıradan bir vatandaş için tehlikeli olabiliyordu.
İşte o dönemin en acayip çelişkilerinden biri. İstanbullu bir öğretmen, Orhan Yetker, kalkıyor Yuri Gagarin'e bir tebrik mektubu yazıyor. Sadece tebrik. Sonucu ne oluyor? Tutuklanıp askeri mahkemeye gönderiliyor. Yani bir yandan otobüsüne rakibim NASA yazan, balkonuna roket yapan bir toplum var, diğer yandan da uzayın kahramanını tebrik eden öğretmenini yargılayan bir devlet aklı. İnanılmaz bir tezat.
Toplumun bu büyük hayallerinden şimdi biraz da bireysel mucizelere, hayal gücünün gerçeğe dönüştüğü o inanılmaz anlara bakalım. Ve adresimiz İstanbul Boğazı.
Bakın bu sözler çok önemli. Kim söylüyor? Neil Armstrong. Ay'dan döndükten sonra 24 Temmuz 1969'da. Diyor ki, 100 yıl önce Jules Verne diye biri Ay'a yolculuk hakkında bir kitap yazmıştı. Yani Ay'a giden ilk adam bile bu yolculuğun fitilini ateşleyenin 100 yıl önce yazılmış bir roman, bir hayal olduğunu kabul ediyor.
Peki neydi bu romanın kerameti? Baktığınız zaman tesadüf demek çok zor. Jules Verne'in Ay'a seyahati ile Apollo 11 görevi arasındaki benzerliklere bir bakın. Uzay aracının adı Columbia. İkisinde de mürettebat sayısı 3. İkisinde de fırlatma yeri Florida, iniş yeri Pasifik Okyanusu. İnanılmaz değil mi? Ama Verne'in romanında bizim için çok daha ilginç bir detay var çoğu kişinin bilmediği.
Çünkü Jules Verne bu hayali yolculuğun finansörleri arasına İstanbul'u da katmış. Romanında İstanbul'daki Osmanlı Bankası'nın bu göreve tam 1 milyon 372 bin 640 kuruş bağışladığını yazıyor. Hatta gerekçe olarak da ayın bizim kültürümüzdeki önemini, yani kişisel ilgimizi not düşüyor.
İşte bu edebi rüya sanki Boğaz'da başka bir mucizeye ilham vermiş gibi. Yıl 1963, deniz subayı Atilla Hülagü, Leonardo da Vinci'nin o meşhur çizimlerinden yola çıkarak özel ayakkabılar yapıyor ve evet İstanbul Boğazı'nı yürüyerek geçiyor. Düşünün, daha ortada köprü yok, tünel yok, bir adam suyun üzerinde yürüme hayalini gerçekleştiriyor.
Bu gökyüzü tutkusu, bu kozmik merak sadece kitaplara, otobüs yazılarına ya da çılgın projelere değil, taşlara bile işlemiş olabilir mi? Gelin şimdi Türkiye'nin en ikonik yapılarından birine bambaşka bir gözle bakalım.
Soru şu, İstanbul'un en meşhur camisi Sultanahmet aynı zamanda bizim hiç dile getirilmemiş en görkemli uzay üssümüz olabilir mi? Kulağa çılgınca geliyor biliyorum ama bir bakalım.
Şimdi Sultanahmet'e bu gözle bakalım. Ana kubbe sanki gökyüzünü izleyen dev bir gözlemevi. O altı minare, fırlatma rampasında bekleyen altı tane uzay roketi. Minarelerdeki şerefeler roketlerden ayrılan yakıt kademeleri gibi, değil mi? Ve işin zirvesi, Kabe'den getirilen Hacer-i Esved taşının aslında uzaydan düşen bir göktaşı parçası olması. Yani tüm yapı sanki yüzünü gökyüzüne dönmüş ve kalbine de kozmostan bir parça yerleştirmiş gibi.
Hatta bu sembolizmin ne kadar bilinçli olduğuna dair bir kanıt daha var. Genelde denir ki camide 14 şerefe var çünkü Sultanahmet 14. padişahtı. Hayır, bu yanlış. Aslında tam 16 şerefe var ve Sultan 1. Ahmet tahta çıkan 16. Osmanlı hükümdarıdır. Yani her detay en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş.
İyi de biz hep böyle gökyüzüne bakarken, yıldızları, roketleri hayal ederken, ayaklarımızın altındaki, yanı başımızdaki insan hikayelerini ne kadar görüyoruz? Gelin bu yolculuğu, o büyük hayallerin gölgesinde kalmış, insanın saygınlığına dair çok acı bir hikayeyle tamamlayalım.
İki fotoğraf, iki dünya. 1930 yılı. Bir yanda Zaro Ağa var, 153 yaşında, diğer yanda ise Amerika Birleşik Devletleri var, 154 yaşında. Yani Zaro Ağa, ziyaret ettiği ülkeden sadece bir yaş küçük. 10 Osmanlı padişahı görmüş, Atatürk'ü görmüş, yaşayan bir tarih. Ama New York'a vardığında ona bir tarih hazinesi gibi davranılmıyor.
Peki ne yapılıyor? Bir organizatör tarafından alınıp Amerika'ya götürülüyor ve bir sirk çadırında sergilenmeye başlanıyor. Evet, yanlış duymadınız. İnsanlar 10 dolar verip onunla fotoğraf çektiriyor. Eğer bir de öpmek isterseniz 5 dolar daha ödüyorsunuz. Düşünün, İstanbul'da sarayların, camilerin yapımında çalışmış, koca bir imparatorluğun çöküşüne, bir cumhuriyetin kuruluşuna tanıklık etmiş o ulu çınar bir sirk maskotuna dönüştürülüyor.
Ve bu acı hikaye Zaro Ağa'nın ölümüyle de bitmiyor. Vefatından sonra bir gazete ilanıyla karşılaşıyoruz. Zaro Ağa'nın fotoğrafı ve altında şu sözler: "Neden 157 sene yaşadım? Hüseyin Avni Akçaboğaz yoğurdu yedim. Siz de yiyin, yaşarsınız." Yani o inanılmaz hayatı, o saygınlığı son bir defa daha bu sefer yoğurt satmak için kullanılıyor.
İşte bütün bu hikayelerden sonra sormamız gereken soru belki de bu. Bir millet olarak Ay'a ulaşmayı, yıldızlara gitmeyi hayal ederken bu büyük hedefler uğruna yeryüzündeki hangi hikayeleri, hangi onurlu yaşamları geride bırakmayı, hatta ezmeyi göze alıyoruz? Unutulmuş havacılardan arka bahçe roketlerine, göksel camilerden sirkte sergilenen ulu çınarlara. Gökyüzü hayali evet, çok güçlü. Ama Zaro Ağa'nın hikayesi bize hatırlatıyor ki ara sıra başımızı yıldızlardan indirip ayaklarımızın altındaki toprağa ve o toprağın sessiz miraslarına da bakmamız gerekiyor.